Şurada iyice bir yoğurayım. Bayağı güzel bir hamur oldu. Şimdi bu dinlenecek. Bunu şimdi kapatıyorum. Mayalansın bu. Burada patatesi haşladım. İçerisine zeytinyağı ekledim. Biraz e, yarım çay bardağı kadar düşünebilirsiniz. Belki daha azdır ondan. Karabiber, tuz, pul biber ekledim. Burada susamımı kavurdum. Hamur da mayalandı. Böyle iki eşit bezeye ayırdım. Şimdi on beş dakikada böyle dinlenecek. Üzerini örteceğim. Sonra açacağız.
Bağlayacağım. Yarım saat dinlenecek. Şimdi şurada pekmezli su karışımı yapacağım. Yarım çay bardağı kadar pekmez. Birazcık su. Yağ donmuş. Elimle de böyle açabildiğim kadar açıyorum. Bunu herhalde dışarıda bekletecektim ben ya. Yanlış mı okudum tarif? Böyle donmaması gerekiyordu. Şimdi şöyle patatesli harcı süreceğim. Birazcık da kaşar peyniri ekliyorum. Bayağı güzel oluyor ya.
Fırına. yüz seksen derecede bir yarım saat kadar pişsin bakalım. Bu ikinci tepsi daha güzel oldu. Hamuru daha güzel dinlenmiş. Bir önceki böyle daha kesik kesik oldu. Neden öyle oldu anlamadım ama genel olarak bence tatları güzel. Şimdi bunu fırından çıkaracağım. Pişti. Hı, bu da ikinci tepsi. Bunun şekli çok daha güzel oldu. Çıtır çıtır çok güzel tadı.
Gerçi sen ekonomiden ne anlarsın? Sadece para harcamakla meşgulsün.
Anneciğim parayla bir ilgisi yok ki. Söyle zaten herkes sana yardım eder. Hadi ben kaçtım.
Belli senin işini bildiğin belli.
Ne? Biz senin yüzünden bu haldeyiz biliyor musun? Konuş. Hayatına ondan sonra bak nasıl değişiyor.
Hmm. Bak daha inananlar oluyor. Gelip borç istiyorlar. Ama psikolojisi bu. Hadi ben
Volkan olur biliyor musun? Yeter ki sen benim yoluma taş koyma. Hadi gidiyorum.
alışveriş poşeti görürsem.
Evet, tamam sen öyle diyorsun. Zaten abicim. Da gel.
Gönül Hanım.
İşte bebe geçen gün gittiğim kafe vardı ya aynı yere.
Sen de sohbet etmek için. Manasında.
Sizce ben sizinle sohbet ettim. Bu da
Evet, hazır mıyız?
Ah kızım şimdi senin çok konuşup taşıman lazım. Yani Bora olayı yaşamasaydım derdim ki git. Hayatına biri girecek ki ben Bora olsun çok isterim. Şimdi onun sırası mı tartışılır tabii.
Profesyonel bir şekilde kalkacaksın. Her zamanki gibi gideceksin. Canım orası öyle de.
Moral bozmak yok. Hadi bakayım.
Ay da yalnız varsa
Ee, küçük hanımlar ne yapacaksınız bakalım? İki gün oturacak mısınız böyle evde?
Vallahi ben birazcık yatacağım. Gerek yok. Kafam kazan gibi. Ee, biz bu arada Hasan
Size yardımcı olun.
Sağ ol. Cennet kafeye gidelim. Ne dersin? Yürümüş oluruz şöyle bir.
Gideceksiniz. Hasan mı geldi acaba?
Filiz. Sen basıldık. Vallahi yok mu abi, kuzu kokmuş falan. Doyamadın mı bana? Ha şey Gülnaz. Çok güzel. Misafirin falan mı var? Yok, benim ne misafirim olsun. Ya gitti. Abi bence bu
Belki gene gelir de.
Ee, gelebilir. Şey e, kavurmadan vereyim abi, yolda yiye yiye gidersin.
Gülnaz.
Hadi git. Ama buradayız abi, buradayız. Gel. Abi ben nereye çıkıyorum?
Ay ne yapıyorsun ya? Ne haber Filiz? Nasıl? Yakalandım. Ay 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 sen beni hiç tanımamışsın. Uğraşan bir tip değilim ki. Akıştayım olursa. Ne? Ama gitmişken de canım bir daha dönmek istiyor. <laughs> Ne güzelmiş. Arkadaş, arkadaşıma söz verdim yarın birlikte yemek yiyelim diye. Ya bazı teklifler var da onların üzerinden da tanışırız. İnan çok keyifli olacak. Tamam, yani sorayım kendisine. Geliriz gibi herhalde.
Aralamış. <laughs> Kız oğlu beğenir mi? Ekrem'i beğendi o da. İşte o da meslekten kaybetti. Gözü de yüksekte hasbabın. Yok canım, gene de yani eve birini almaz. Almaz. Allah vardı bir tuhaflık. Ay birini öldürüp evde saklıyor da olabilir, biliyor musun? Ay onun için çok normal çünkü hiç şaşırmam. <laughs> Vallahi Filiz, ya çok da emin olamıyorum yani. Gözümle görmedim ama bana kapıyı açmamak için epey bir direndi. Bak sen. Evet hayatım. Kadının başına vurdu. Albaylar, yok efendim tırıt zırıt filmler. Ay vallahi olur mu olur ha. Allah! Geldi Çaki'nin gelini. Gülnaz, gel gel gel. Açık mı? Aç. Aa, açıkmış kapı ya. Ay Gülnaz gelmiş, hoş gelmiş. Gel canım. Hoş geldin. Ne o zaman? Ablacığım, yine karşılaştık.
Karsucuğum.
Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Ben Betül. Kanalıma hoş geldiniz. Mız kaç oldu bu ya? on. ondayız. <laughs> Coştum. Saat şu an gece on iki buçuk. Ben de dedim ki şu giyinme dolabını artık bir yap. Böyle üstüme yapıştı yani. Her yapmadığım gün hem kendimi kötü hissediyorum hem İyice erteliyorum. Bir yapayım, kurtulayım, bitsin. Bu arada ben bu videonun başındaki tarifi havalar daha soğumadan çekmiştim. Hatta bir de ağlayan pasta çekmiştim. Onları ben nedense videoya eklemeyi unutmuşum. Bari dedim bu videonun başına koyayım. Bir tarif çektiğim bir video olmadı çünkü bu. Bunu bir deneyin. Gerçekten çok güzel oluyor. Böyle çıtır çıtır tam bir simit tadında. Bir tık daha böyle şey ince kesebilirsiniz. Ben bir tık kalın kesmiştim. Daha ince keserseniz daha da güzel oluyor. Ama bir deneyin bu tarifi. Bir de benden katmer poğaça istenmişti. Katmer poğaça da yapacağız aklımda. Tamam, onu yaparız. Bir de şimdi diyorum ki yarın ben bir gideyim. Güzel böyle Noel babalı, kurabiye adamlı kurabiye kalıpları alayım. Onlarla böyle güzelce bir kurabiye yapalım sizinle. Kış kurabiyesi, yılbaşı kurabiyesi olsun. Aklımda böyle araştırdığım çok güzel tarifler var. İşte cupcake'ler falan var. Birlikte yapalım istiyorum. Şu sınavı atlattım ya şükür. Başlıyoruz artık şimdi güzel güzel. Evi de temizledim. Ütüyü de bitirdim. Şu giyinme dolabını da halledeyim. Sonra da artık inşallah. Ay saçım karıştı. Dolap aldığımda onu beraber yerleştiririz. Bilmiyorum ne zaman gideriz Ikea'ya. Gitsek de zaten teslimat süresi oluyor. Ne zaman gelecek, ne zaman, yani hiçbir bilgim, bir fikrim yok. Şuradan dizimi açayım. Bu da bitsin artık.
Ne yaptın, ne ettin? Haftanın sonu başardım.
Bu yün kazaklarını falan asmayacağım çünkü e, sünüyorlar asınca. Yünleri katlama taraftarıyım ben. Şimdi bu hırkasını da katlayacağım. Ufağa kışlık alışveriş yapmamız gerekiyor. Bu sweatshirtlerini falan ben şimdi astım ama muhtemelen hepsini ayıracağız çünkü dar geliyordur.
Tekinoğlu demiş komiserim. Telefonları dinlenmiyor.
Ama zaten onlar da onu öldü kabul etmişler artık. Bütün bağları koparmışlar.
Mis gibi oldu. Şöyle işte kumaşları, kotları, eşofmanları, ev giyim, iş kıyafetleri diye ayırdım. Güzel oldu Ufuk'un taraf. Kendi tarafımı da böyle yaptım. Bir anda hafıza dolu uyarısı verdi. Çekemedim o yüzden. Yani ben çekiyordum aslında ama bir baktım ki durmuş, çekmemiş. Neyse zaten üst kısmı değiştirmedim. Böyle ayırdım. Jeanlerim, burada eşofmanlarım ve şu kumaşı buraya astım. Normalde kumaş pantolonlarımı şuraya astım. Burada şimdi en sık giyeceğim kazaklarım. Burası pijamalar, pijamikler. Burada işte ev giyimler. Yine alt katta da ev giyimler. Benim tarafta bu şekilde oldu. Şurada da kahrolası ömrümü çürüten <laughs> K P S S kitaplarım. Atsan atılmaz, satsan satılır belki Letgo'yla ama. <laughs> Yok yani şey, dedim bir dursun. Şu alım açarlarsa, açmazlarsa iki bin yirmi altıda görüşmek üzere arkadaşlar. Artık videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bakalım bu arada sekiz bin olduk. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Yanımda olduğunuz için, destek verdiğiniz için. İnşallah daha da büyürüz böyle. İşte beş haneli rakamları da görürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.